Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimizin üzerine olsun. Ve aynı zamanda sevgili Peygamber Efendimizin aile efradının, sahabe efendilerimizin üzerine olsun. Yine aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bugünlere kadar okuya okuya, anlata anlata ulaştıran bütün mümin ve Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Sizlerin, bizlerin de üzerine olsun inşallah. Hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı istirham ediyorum. Desteklediğiniz için şimdiden teşekkürler efendim. Hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gad diye okuyoruz. Galgale yapıyoruz. Gad, dal harfinin üzerine cezim gelince galgale yapılır. Ne demek galgale? Harf titreştirilir, yankı yapılır. Gad, gad, gaf kalın, gad diye dal harfini yankı yaptırdık. İsterseniz galgale harflerini hemen bir görelim. Galgale, gerçi Türkçe'de kalkale yazılıyor ama normalde galgaledir. Kalkale harfleri gaf, t, dal, cim, b harfleridir. Gaf, t, dal, cim, b harfleri kelimenin ortasında, burada olduğu gibi yedhulüne derken kelimenin ortasına gelmiş dal veya sonunda, sonunda, ehadün sonunda sakin olarak gelirse, ehadünde durduğumuz zaman ehad diyoruz biliyorsunuz. Titreterek okunur ve biz buna kalkale diyoruz. Bakalım hangi harfin üzerine gelmiş? Dalın üzerine cezim gelmiş. Yed, yed hulune, yed hulune kelimenin ortasına gelmiş. Ehadün, ehad, kul huvallahu ehad diye duruyoruz. Durduğumuz zaman ehad, ehad diye gargara yapıyoruz. Kelimenin ortasında cimin üzerine cezim gelmiş. Elem yence, yence al, yence derken galgale yapmış oluyoruz. Elem yence al.
Evet, tecvid kurallarında mümkün mertebe uygulayalım inşallah. Gade ne ra, ra meti tabi bir elif. Ne ra, r değil ra diye çekiyoruz. Ra kalın harftir. Gade ne ra, tegallübe, tegallübe, vechike, vece. Burada ne yaptık? Galgale yaptık. Cim harfi galgale harflerindendir. Üzerine cezim geldiği zaman galgale yapıyoruz. Vechike, vechike. Fis semai, fis semai. Dört elif çekiyoruz. Meddi muttasıldır. Harfi medde mimi çeken uzatma harflerinde hangisi gelmiş? Elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi yan yana ama aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl olur. Dört elif çekilir. Hemzenin üzerinde cim durağı var. Burada durabiliriz. Pekala. Hemzenin üzerinde nasıl durulur? Fis semâ, fis semâ diye durulur. Dururken hemze, elif gösterilir. Bir daha okuyalım. Fis semâ diye durulur. Fele, fele nüvelliyenneke. Bakınız hiçbir çeker yok. Çekmeden okumamız gerekiyor. Fele nüvelliyenneke. Sadece nun üzerinde durmamız, tutmamız gerekiyor. Niçin? Nunun üzerine şedde gelince veya iki tane nun yan yana gelince mislin ma'lubun olur ve tutulur. Okuyalım. Fele nüvelliyenneke. Fele nüvelliyenneke. Gıbleten. Gıb. Evet, yine galgale geldi. Bu defa hangi harfin üzerinde galgale yapıyoruz? B harfinin. Galgale harflerindendir. Dal, cim, B. Gıbleten. G. G değil, G. Gıb, gıbleten terdâhe. Dedik ki nun sakinden sonra veya tenvinden sonra. Tenvin neydi? Biz iki üstün, burada olduğu gibi iki esre, iki ötreyi tenvin diyoruz. O zaman bir daha özetleyelim. Tenvinden sonra veya nun sakinden sonra T harfi gelirse ıhfa olur. Ki çok gelir. T harfi, gaf harfi çok gelir. Unutmayalım, ıhfa olur.
İhfamızı yapalım ve tutalım. Gıbleten terdâhe ten te. Tutmamız ihfa oluyor. Gıbleten terdâhe ter. Ter diye kalın okudum. Tar demiyorum yalnız. T. Ter. T'den kalın harfe geçiyorum. Ter. Ba, he. Ra sakin olursa sakin. Ra'dan önceki harfin harekesi üstün olursa üstün veya ötürü olursa Ra harfi kalın okunur. Ter, ba, he. Dat kalın he. Sat durağı var burada. Uzatma işaretlerinde çekerlerde çekerek durulur. Normal Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Burada H'nin önünde uzatma işareti olduğu için uzatarak duruyoruz. Gıbleten terdâhe diye dururuz. Pekala, durakların ne anlamı var? Kısaca ondan bahsedelim. Kıymetli öğrenci arkadaşlarım ve kıymetli dostlar. Mim durağa gelince ne demek? Kesinlikle durulması gerekir. Yani bir yerde mim durağı olduğunu gördüğünüz zaman kesinlikle durulması gerekir. Durun. T. Durulması lazım. Geçilmesi caiz. Yani geçilebilir de. Ama durulması lazım. Cim. Geçilebilir. Durmak daha uygundur. Durmak manayı bozmaz. Gıf. Bazı yerlerde bu gıf yazar. Anlamı nedir? Dur demektir. Dur manasına gelen bu işarette durmak daha uygundur. Durmamız lazım. Sad. Nefesi yetmezse durmasına cevaz vardır. Tekrar baştan okumaya gerek yoktur. Yani sad durağında durmaya da bilir. Ama durmasına cevaz vardır. Gaf. Geçme işaretidir. Durmak da caizdir. Durulduğunda baştan geri alınmaz. Yani gaf durağında durulabilir. Geçilebilir de. Z. Durulması caizdir. Fakat geçmek durmaktan daha evladır. Yani geçmek daha uygundur. Durmasak da olur diyor Z durağında. Geçmek daha uygundur. Lam elif. Durulması kesinlikle caiz değildir. Yani lam elif durağında durmamak gerekir. Sadece ayetlerin bitimindeki lam eliflerde durulması caizdir. Ayet son olduğu için durabilirsiniz. Eğer durdunuz lam elif durağında geriden alıp devam etmeniz gerekir. Çünkü durulduğunda mana eksik kalıyor. Anlam değişiyor. Mana eksik kalmaması için, tam ve doğru anlaşılması için lam elif durağında durmamak gerekiyor. Ayın. Anlatılan kıssa Ve konunun bittiğini bildirdiği için bu işaretler durulması gerekir. Yani bu işaretlerde durulması gerekir. Bir konunun bittiğini gösteriyor ayın durağı ve yeni bir konu başladığını gösteriyor. İmam namaz kıldırıyorsa bu işarette keser ve rükûa gider. Bilinçli imamlar. 3 nokta. Çok kısa arayla gelen bu 3 noktanın, yani çok kısa aralıklarla gelir bu 3 nokta. Yakındır birbirlerine. Çok kısa bir arayla gelen bu 3 noktanın birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulacaksa birincisinde durulmaz. Yani bu 3 noktanın birincisinde, yani birinde durmamız gerekiyor, diğerinde durmamamız gerekiyor. Evet. Duraklarında böyle bir anlamı var. Kısaca belirtmiş olduk. Fevelli, fevelli, vecheke. Galgala yaptık. Cimin üzerinde cezim var. Vecheke, vecheke. Şadral. Ş ince, ş diyoruz. T kalın, şad. Ve galgala yapıyoruz. Şad, T harfinin üzerinde, cim harfinin üzerinde cezm olunca galgala yapılır. Şad, şad, ral, mes, cidil harami, mes, cidil harami. T durağı var. Nasıl dururuz? Çekerek dururuz. Mescidil haram. Fevelli vecheke şadral mescidil haram. Ve haysü peltekse ve haysü değil. Ve haysü sü peltekse çıkaralım lütfen. Ve haysü me bir elif çekiyoruz. Me kuntum. Nun sakinden sonra T harfi çok gelir demiştim. Evet, şimdi geldi. Ne yapıyorduk? Tabii ki ihfa yapıyoruz. O zaman tutalım. Me kuntum kuntum fevellu fevellu bir elif. Fevellu vücuheküm vücuheküm fevellü vücuheküm. Cim bir harf çekiyor. Şad, şad rahü. Eğer geçersek hü zamiri uzatılır. Eğer t durağına durmaz isek uzatılır, öyle geçeriz. Şadrahu ve innellezine.
Niçin uzatılır? Çünkü hü zamirinden önceki harfin harekesi olursa uzatılır. Hangi harf gelmiş? Hü zamirinden önce ra gelmiş. Harekesi var mı? Var. Üstün gelmiş. Bundan dolayı eğer geçer isek uzatılır. Şad, rahu ve diye. Ama biz galgalemizi yapalım ve duralım. Çünkü tığ dura var. Şad, rah. Şad, rah. Hey yumuşak çıkaralım. Şad, rah demeyelim o zaman. H harfi çıkar. H harfini çıkarmış oluruz. Bir daha okuyalım. Şad, rah, rah, şad, rah. Ve inne nunun üzerinde veya mimin üzerinde şedde olunca mislin ma'al olur ve tutulur. Tutalım. Ve innellezine peltekse ve innellezine utul ütül üç uzattık niçin? Altını met yazıyor bakınız. M'de met demek uzat demek. Met uzat, gasır uzatma demek. Biz ü'yü uzatalım. Çünkü altında met yazıyor. Ütül, ütül kitabe, ütül kitabe le ya'lemune, le ya'lemune. Eğer bu uzun harf sol tarafa birleşiyor ise o lamdır. Elif sol tarafa birleşmez. Bakınız burada elif gelmiş, vavu birleşmedi. İnnellezine elif sol tarafı nunu birleşmedi. Demek ki elif, dal, zel, ra, z harfleri sol tarafa birleşmezler. Burada sol tarafa birleştiği için bu lamdır. Le ya'lemune, le ya'lemune, mune bir elif. Ennehul hakku nunun üzerine şedde gelmiş. Mislin maluguna yapıp tutuyoruz. Ennehul hakku, ennehul hakku, ha, hakku. İkisi de kalın harf. Ha, kaf, gu, u sesi vereceğiz. Hakku mir rabbihim. Min rabbihim yazıyor ama biz mir rabbihim diye okuyoruz. Niçin? İdgamı bilagun ne olur? Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra ra harfi gelirse idgam bilagun ne olur? Harf tutulmaz, şeddeli gibi okunur geçilir. Biz buna idgam bilagun ne diyoruz? İdgam bilagunne harfleri kaç tanedir? İki tane. Lam ve ra.
Burada hangi harf gelmiş? Ra gelmiş. O zaman okuyalım. Mir Rabbihim. Min değil de mirra. Mir Rabbihim. Mir Rabbihim. Mir diye tutmuyoruz. Zaten tutma demek. Bilagunne de tutmuyoruz. Mir Rabbihim. Ve mellahu. Ve. Vav'ı çıkarırken dudağımızı V diye ısırmıyoruz. Ve. Dudaklarımız ileriden geliyor. Ve. Ve. Ve mellahu. Allah lafzını Allahu diye kalın okuyoruz. O da bir tecvid kuralı var. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olursa Allah lafzı kalın okunur. Üstün veya ötüre olursa. Mim harfinin üstün gelmiş, kalın okuyacağız. Ve mellahu ve mellahu. Hü'yü çekmiyoruz. Bir gafilin, gayn. Bir gafilin, gayn. Bir ga, bir gafilin. Gaynı çeken elif var. Bir elif uzatıyoruz. Meddi tabii yapıyoruz. Bir gafilin amme. Lin a diye tutmadık. Bir gafilin diye tutmadık. Niçin? Evet, çünkü ayın harfi geldi. Ayın harfi hangi harflerden idi? Izhar harflerinden idi. Tenvin veya iki üstün iki esre iki öteden sonra veya nun sakinden sonra ayın gelince ızhar olur, tutmaz. Hangi harflerdi ızhar harfleri? Onları bir gösterelim. Evet. Tenvinden veya nun sakinden sonra elif gelirse tutmaz. Ha, hı komşu harfler tutmaz. Ayın, gayın ve h harfi. Tenvinden ve nun sakinden sonra bu harflerden birisi gelirse tutmuyoruz. Okuyup geçiyoruz. Bu harflerden başka harfler gelirse tutuyoruz. Mesela ıhfa harfleri 15 tane. Ezberlemekte zorlanabiliriz. Biz ızharlarda tutmayalım, diğer harflerde tutalım. O zaman ızhar harflerini bir daha tekrar edelim. Elif unutmuyoruz. H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. H harfi. Bi gafilin amme. Hemen okuyup geçtik. Mimin üzerine şedde olduğu için tutuyoruz. Misil ma'algunne. Amme. Amme. Bir elif miktar tutuyoruz ve bir elif çekiyoruz. Amme. Amme. Ya'melun. Ya'melun. Duraklarda dört elif çekiyoruz. Medde arızdır. Ve mallahu bi gafilin amme ya'melun.
Ve le in. Ve le in eteytellezine peltekze. Eteytellezine. Nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Pekala. Nun sakinden sonra elif gelmiş. Ne olur? Biraz önce gösterdiğim elif gelmiş. Elif, ha, h, ayn, gayn, he. Elif gelmiş. Izhar olur ve tutulmaz. Ve le in e. Ve le in e. Ve le in eteytellezine. Eteytellezine. Ütül. Ü çekiyoruz. Niçin? Altında met var. Bir elif uzatıyor ü'yü. Ütül. Burada cezim olduğu için tüyü uzatmıyoruz. Hemen tutturuyoruz. Ütül kitabe. Kitabe. T çeken elif var. Meti tabii. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Kitabe. Bi kulli. Bi kulli. Ayetin. Ayetin. Elif e diye çeker. A diye değil. Ayetin. İki üstün, iki esre, iki öteden sonra da mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Mim gelmiş. Ne olur? İdgamı malum ne olur? Y, mim, nun, vav harfleri gelince Y çok gelir, mim çok gelir. Unutmayalım. Mim gelmiş. İki üstünden sonra, iki öteden sonra veya nun sakinden sonra mim çok gelir. Unutmayalım. İdgam malum ne olur? Harf birbirine giydirilir, geçirilir ve tutulur. Tutalım. Eyetimme, timme. Sanki burada şedde varmış gibi okuyoruz. Timme. Bi külli ayetimme, ayetimme. Tebi'u, tebi'u. Ayn. Metti tabi bir elif. Ma tebi'u. Gıb galgale. B harfin üzerine cezim gelmiş. Gıb le tenk. Cim durağı var. Gıb le tek. Ma tebi'u gıbletenk. Ve ma ente. Dört elif uzattık. Zaten dört elif uzatma işareti var. Ne olur? Hangi tecvid kuralı olur? Evet. Uzatma harflerinden elif gelmiş. Mimi uzatıyor bakınız. M elif gelmiş. Sebebi metten karşısına gelmiş uzun elif gelmiş. Karşısına uzun elif gelince meddi munfasıl olur. Dört elif uzatmak caizdir. Hızlı okuyuşlarda 1-2 elife kadar kısaltabiliyorlar, çekmiyorlar. Ama biz yavaş okuduğumuz için 4 elif uzatalım.
Ve mâ ente. Ve mâ ente. Nun sakinden sonra T harfi çok geliyor dedim biraz önce. Ne olur? İhfa olur. T harfi çok geliyor. Ente. Ente. Bitebi'in gıbletehum. İki esreden sonra gaf gelince ihfa olur. Tutalım. Bitebi'in gıbletehum. Bitebi'in gıbletehum. Ve mâ meddi tabii. Ve mâ ba'duhum ba'duhum hum bitabi'in bite t çekiyor. Bitabi'in gıblete. İki esreden sonra gaf gelmiş. Biraz önce olduğu gibi ihfa olur, tutulur. B galgale olur. Üzerine cezim gelmiş. Gıblete. Bitabi'in gı. İn gı. Bitabi'in gı. İhfa yapalım, unutmayalım. Yani nerede ihfa olduğunu bilelim diye böyle ayrıntılı duruyorum. Kusura bakmayın efendim. Bitabi'in gıblete ba'dın. Tığ dura var. Böyle durumlarda bir önceki harf cezim olduğunda sondaki harfin üzerinde de durmak istediğimizde hangi harf olduğu gösterilir. Hareke verilmez. Dat harfi ba, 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 gıblete ba'd diye gösterilir harf. Ve le initteba'te ve le initteba'te şedde var. Hiçbir yerde çeker yok. O zaman çekmeden okuyalım. Ve le initteba'te ehvâehum. Vavu çeken ne var burada? Elif var. Uzatma harfinden elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzatma elifiyle hemze yan yana olduğu zaman, karşı karşıya olduğu zaman daha iyi anlaşalım diye, anlaşılsın diye söylüyorum. Ve aynı kelimede olduğu için meddi muttasıldır. Dört elif uzatmak vaciptir. Uzatalım. Ehvâehum min ba'di. Min demedim. Min ba'di. Sanki burada mim varmış gibi okudum. Evet, bu da bir tecvid kuralı. Nun sakinden sonra veya iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra, yani tenvinden sonra B harfi gelirse iklab olur. İklab, harfi iklab B'dir. Bir harfi vardır iklabın. O da B'dir.
Şöyle okunur. Mim ba'di tutuyoruz. Harfi sanki mim varmış gibi okuyoruz. Mim, mim ba'di, mim ba'di ma ca'eke. Ma bir elif, cim dört elif. Harfi metten elif, sebep hemze gelmiş. Dört elif uzatacağız. Ma ca'eke minel ilmi, minel ilmi, ayn, i. Minel ilmi. Lam elif tura var, durmuyoruz. Minel ilmi inneke, inneke. Niçin tutuyoruz? İnne diye. Nunun üzerine şedde gelince tutuyoruz. Misil maliku ne olur? İnneke izelle, izelle, izelle. İki üstten sonra lam gelince idgam bilagun ne olur? Lam ve ra harfleri gelince bilagun ne olur? Ve tutulmaz. Harf birbirine geçirilir yalnız. İzelle minez zalimin. İzel, izelle, izelle minez zalimin. Dört elif çektik. Mim durağı var. Dur demekti. Zaten ayet son olduğu için durabiliyoruz. Duruyoruz zaten. İnneke izelle minez zalimin. Sadakallahul azim. Evet, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.